Birlikte çalışıyorduk. Rüya içinde rüyanın nasıl olacağı konusunda araştırmalar yapıp duruyorduk. Sınırları zorluyor. Sürekli daha derinlere inmeye çalışıyorduk ve orada saatlerin yıllara dönüşmesi olayına anlam vermekte gerçekten zorlanıyordum. Ama öyle derine inmiştik ki sonunda kendi bilinçaltımızda kıyıya vurduk. Ve neyin gerçek olduğunu göremez olduk. Orada kendimiz için bir dünya yarattık. Bu yıllarımızı aldı. Ama kendi dünyamızı yaratabildik.
Orada ne kadar kaldınız?
Yaklaşık elli yıl.
Tanrım. Buna nasıl dayandın?
Başta o kadar kötü değildi, orada tanrı gibiydik. Tek sorun hiçbirinin gerçek olmadığını bilmemdi. Ve zamanla benim için öyle yaşamak imkansız hale geldi.
Peki ya Mol için?
O derinlerde, derinde bir yerde bir şey saklıyordu. Bir zamanlar bildiği ama unutmayı seçtiği bir gerçek. Araf onun gerçekliği olmuştu.
Uyandığınızda ne oldu?
elli yıl gibi böyle çok uzun bir süre sonra uyandığımızda genç bedenlerin içine tıkılmış yaşlı ruhlar gibiydik. Onda bir sorun olduğunu biliyordum ama o bunu kabullenemiyordu. Sonunda bana gerçeği söyledi. Bir fikri saplantı yapmıştı ve o tek bir fikir her şeyi değiştirdi. Bu dünyamızın gerçek olmadığı, gerçek dünyaya dönebilmek için uyanması gerektiği, eve dönmek için de kendimizi öldürmemiz gerektiğiydi. Tatlım, ne yapıyorsun?
Sen de bana katıl.
Dinle, lütfen içeri gir, hadi. Tamam mı? Lütfen içeri dön, hadi.
Hayır. Atlayacağım ve sen de benimle atlayacaksın.
Atlamayacağım. Şimdi beni iyi dinle. Eğer atlarsan uyanamayacaksın, unuttun mu? Öleceksin. Şimdi lütfen içeri geri dön, hadi. İçeri geri dön de bunu tekrar konuşalım.
Yeterince konuştuk.
Mol.
Gel buraya Cobb, yoksa atlarım.
Tamam.
Şimdi bunu konuşalım. Tamam mı?
Senden sadece bana inanmanı istiyorum.
Hayır. Yapamam. Yapamayacağımı biliyorsun. Bir saniye için çocuklarımızı düşün. James ne olacak? Ya Philippa ne olacak?
Benimle gelmesen bile yine de çocukları senden alacaklar.
Ne demek bu?
Bir mektup yazıp avukata bıraktım. Güvenliğimden endişe ettiğimi açıkladım. Beni öldürmekle tehdit ettiğini.
Bunu neden yaptın?
Seni seviyorum Dom.
Neden Mol? Bunu bana neden yaptın?
Onları arkada bırakmayı seçtiğinden dolayı suçluluk duyma diye. Biz evimize dönüyoruz. Gerçek çocuklarımıza.
Aa, hayır, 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 hayır. Beni dinlemen lazım Mol, tamam mı? Mol bana bak, beni dinle.
Bir tren bekliyorsun.
Mol lanet olsun, yapma bunu!
Seni uzaklara götürecek bir tren.
James ve Philippa seni bekliyorlar.
Trenin seni götüreceği yeri bildiğini ümit etsen de bundan emin değilsin.
Bizi bekliyorlar. Mol bana bak.
Ama önemi yok.
Mol lanet olsun.
Çünkü birlikte olacaksınız.
Mol dinle beni tatlım. Bana bak. Mol bana bak. Mol! Tanrım.
Suçluluk duygun, onu tanımlayan, ona güç veren şey bu. Ölümüne neden olan fikirden sen sorumlu değilsin. Eğer bu işte başarılı olursak kendini affetmeli ve onunla yüzleşmelisin.
Artık onunla kalamam çünkü o gerçek değil.
Gerçekten inandığın tek şey artık benim.
Ha, keşke. Bunu her şeyden çok isterdim ama seni her şeyinle, bütün o karmaşıklığınla, bütün o kusursuzluğunla hayal edemiyorum.
İyi misin?
Evet, sana bakıyorum da. Yalnızca bir gölgesin. Sen gerçek karımın yalnızca gölgesisin. Elimden gelenin en iyi ama üzgünüm, yeterince iyi değilsin.
Bu sana yeterince gerçek geliyor mu?
Ne yapıyorsun?
Doğaçlama. Bana evlenme teklif ettiğin günü hatırlıyor musun?
Evet.
Birlikte yaşlanmayı hayal ettiğini söylemiştin.
Yaşlandık da. Yaşlandık. Hatırlamıyor musun? Seni dayanamayacağım kadar özlüyorum ama biz zamanımızı doldurduk. Seni artık bırakmak zorundayım. Gitmene izin vermeliyim.
James? Philippa? Bakın kim geldi.
Hey. Hey çocuklar, Tanrım.
Baba.
Ne haber? Sizi çok özledim.
Bak. Bak ne inşa ettim baba.
Bakayım ne inşa ettin.
Philippa ile birlikte bir ev inşa ettik.
Öyle mi?
Bizimle gel baba hadi.
Göster bana. Hadi görmek istiyorum.
Hadi bizimle gel. Çok beğeneceksin.